Hepinize merhabalar sevgili takipçilerimiz. Ayanoğlu Gayrimenkul bugün Akçay Yeni Mahalle'de sizlere denize 50 metre mesafede gayet güzel bir müstakilimizi tanıtacağım. Arkamda görmüş olduğunuz ikiz müstakilin arka cephesi şu an satışta, ön cephemiz satıldı. O zaman içeriye gidelim, detaylara birlikte bakalım. Giriş kapısından itibaren hatta başlayalım. Şöyle sinekliklerine kadar düşünülmüş. Burada bir vestiyer alanı bırakılmış. Şurada bir vestiyerimiz var. Antrasit tonlarda tasarlanmış ve aynamızı da görebiliyorsunuz. Giriş kapımız saks mavisi tonunda kullanılmış. Güzel böyle bir enerji vermiş açıkçası eve. Hemen sağ tarafında ahşap separatörleri görebiliyorsunuz. Bu bizim giriş kapımızla salon alanımızı birbirinden ayırmış. Bu tarafa geldiğimiz zaman burada bir yarım banyo WC'mizi görebiliyorsunuz. Evet. Hemen mutfak alanına doğru geçiş yapalım. Mutfağımız yine antrasitle krem tonlarında kullanılmış. Ankastre setimizin de uyum sağlaması için yine antrasit tonlarda kullanıldığını görebiliyorsunuz. Hemen burada evyemizin hemen arka tarafında havalandırma pencereleri var. Bunlara kadar da sineklikler düşünülmüş açıkçası. Evimiz monoblok panjurlu, elektrikli panjurlara sahip. Yerden ısıtma detayımız var. Spot led aydınlatmalarımız, burada bir aydınlatma penceremiz. Hemen arka tarafında Volkswagen kapımız, yani ayrıntı olarak belki hani ne demek istediğimi tekrar anlatmam gerekirse gayet güzel, kaliteli bir sürgü kapımız mevcut. Burada da yine sinekliğimize kadar hepsi düşünülmüş. Balkonumuza geldiğimiz zaman ön tarafta küçük bir bahçe kullanım alanımızı görebiliyorsunuz. Cam balkonumuzu görebiliyorsunuz. İçeriye doğru devam edelim. Üst katımıza doğru çıkarken mermerleri görüyorsunuz. Yani merdivenlerimizde mermerlerin kullanıldığını görüyorsunuz. LED aydınlatmalarla gayet şık bir hale almış. Evimizin birinci katına geldiğimiz zaman hemen sağ tarafında yine güzel bir aydınlatma penceresi ve havalandırma için geniş sunmuş. Direkt merdivenlerden çıktığınızda bir misafir odamıza giriş yapabiliyorsunuz. Burası 11 metrekare bir mesafeye sahip. Sürgü kapılarımızla ön balkona çıkabiliyoruz. Aşağıdaki balkonla metrekare olarak aynı metrekareye sahip. Burası açık balkon olarak kullanılmış. Diğer odamızdan da aynı şekilde çıkabiliyoruz ve yine de burada da sineklik ayrıntımız var. Sanırım her odada göstereceğim bunu. <laughs> Diğer odamıza geçelim. Hatta diğer odaya geçmeden önce bir banyoyu gösterelim. Burada da bir tam banyo WC'miz var. Şöyle çamaşır makinesi alanımız. Çamaşır makinesiyle bulaşık makinesini hep karıştırıyorum da. Çamaşır makinesi alanımız. Burada güzel bir duş imkanımız. Hemen sağ tarafa geldiğimiz zaman da geniş bir evyemizde aynalı bir dolabımız mevcut. Evimizin ana yatak odalarından bir tanesine geldiğimizde yine misafir odası olarak da kullanılabilir. Burada da 12 metrekarelik bir alan bizi karşılıyor. Hemen buraya geldiğimde Yine geniş bir ebeveyn banyosu bizi karşılıyor. Burada daha çok koyu tonlar, ahşap tonların kullanıldığını görebiliyoruz. Bu taraf açılmıyor, tek taraflı açılan bir duşumuz olmuş. Yani tonlar gayet koyu ve güzel olmuş. Antrasit tonlarda da burada. İstersen abi böyle daha içeriden göster. Antrasit tonlarda da böyle aynalı bir dolabımız yine mevcut. Bir üst kata doğru çıkalım. Ha bir de burada da ekstradan bu katın şartellerini de bırakmışlar. Evimizin ikinci ve son katına geldiğim zaman burada güzel bir mutfak alanı bırakılmış. Gerekirse buraya da bir buzdolabı ya da küçük mini bir bar tarzında buzdolabı konulabilecek bir alan bırakılmış. Evyesi gayet yeterli, çekmeceleri, gözleri. Yani bu katta ikinci bir mutfak olduğu için gayet yeterli. Evimizin ana yatak odasını en üst kata düşürmüşler. Çatı katı konseptini yine aynı şekilde görebiliyoruz. Ebeveyn banyomuzu da yine buradan çok rahat bir şekilde görebiliyoruz. Hatta oraya da girelim, gösterelim orayı da. Burası dar uzun bir şekilde tasarlanmış. Açık tonlar, beyaz tonların daha çok kullanıldığını, siyah olarak da kullanılan bir duşakabinimiz var. Hemen arka tarafımızda evimizin teras alanı var. Şurayı gösterdik mi? Orayı da bir gösterelim. Burada da yine küçük bir aydınlatma penceremiz. Güvenlikle alakalı da Fransız balkon kullanmışlar. Güzel olmuş. Arka cephede olduğumuzu söylemiştim fakat burada güzel bir iki manzaramız var. Hemen bu tarafta görebildiğiniz gibi Kaz Dağları manzarasını veriyor. Bu tarafa dönelim. Ya şimdi buradan deniz manzarası görmüyoruz ama bizim Akçay'ımızın artık sembollerinden bir tanesi dönme dolap. Buradan hele yaz akşamları çok güzel böyle led dizaynları var. Çok güzel gözüküyor. Buradan da onu bile seyretmek çok keyifli olacaktır diye düşünüyorum. Zaten havamız mis. Burası bölge genelinde aslına bakarsanız Edremit Körfezi'nin Akçay bölgesine baktığınız zaman en değerli bölgelerden bir tanesindeyiz. Arsa payımız çok değerli. Burada yapılan işçiliklerimiz çok değerli ve yeni yeni arsalar çok olmadığı için burada arsa payı ciddi anlamda değerli. Bu sebeple buranın fiyatını da vermeden geçmeyelim. 12 milyon bir fiyata sahip ama şu güncel şartlarda bakarsanız inanın bölgede arsa fiyatları dediğim gibi çok yüksek. Bu sebeple istenilen rakamlar bazı durumlarda gayet yeterli geliyor bize. Ha, tabii ki de tartışılır ve videomuzun kapanışını direkt burada yapalım, hiç aşağıya inmeyelim. Videomuzun finaline doğru gelmişken size bir iki ayrıntıdan daha bahsedelim. Evimizin yerden ısıtmalı olduğunu söylemiştik. Merkezi bir konumdayız. Yani Akçay merkeze çok yakınız. Buradan yürüyerek 5 dakika içerisinde her türlü ihtiyacımızı giderebileceğimiz yerlere gidebiliyoruz. Aynı zamanda denize mesafemiz çok iyi. Ana yola cephemiz çok iyi. Ana yola mesafemiz çok iyi. Mesire alanlarına yine yakınız. Baktığınız zaman 60 metrekare bir taban oturumumuz var. Toplamda 180 metrekare bir kullanım alanımız var. Yani gayet yeterli bir ve böyle Biraz daha şehir içinde ama müstakil hayat istiyorsanız tercih edilebilecek bir ev. Bölge genelindeki en güzel lokasyonlardan biri, tekrar tekrar belirtmek istiyorum. Videomuzun burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu ve bunun gibi videoların devamının gelmesi için kanalımıza abone olup like atmayı lütfen unutmayın. Bölge genelinde başka bir mülk almak isterseniz ya da bu mülkü beğenmediğiniz daha iyisi olsun ya da fiyatı yüksek bulduğunuz daha aşağısı olsun dediğiniz bir durum varsa bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Sormak istediğiniz bir şey olursa da yine iletişim seçeneğimizi de yorumlarda kullanabilirsiniz. Hoşçakalın.